Bir önceki videoda demiştim ya, hayat amacımı belirleyeceğim diye. Belki şimdi tamam buldu galiba demiyorsunuzdur. Çünkü daha 19 takipçim var. Neyse, net bir cevap olmamakla birlikte bir şeye daha çok yaklaştım. Çünkü fark ettim ki hayat amacımı bulmak için önce ne istediğimi bilmem gerekiyor. Ve itiraf edeyim, ben ne istediğimi bile tam olarak bilmiyorum. Ne istiyoruz gerçekten? Üniversite kazanıyoruz, diploma alıyoruz, işe giriyoruz, ev alıyoruz, çoluk çocuk sahibi oluyoruz. Bunlar hedef mi? Yoksa sadece hepimize yüklenmiş görevler mi? Ben dedim ki, düşündüm, acaba istediğim şeyleri değil de istemem gerektiğini söylenen şeyleri mi istiyorum? Belki de mutlu olmadığım şeylere bu kadar sıkı tutunmamın sebebi hiçbir şeyi sorgulamamam mı? Çünkü bize öğretilen şey şu: ne istediğini bilirsen mutlu olursun. Ama ya ne istediğimi bilmiyorsam ya da o istekler aslında bizim değilse, hayatımızın amacını belirlemeden önce ne istediğimizi ve ne istemediğimizi ayırt etmemiz gerekiyor. Önce bu soruları belirlememiz gerektiğini düşünüyorum. Peki sen gerçekten ne istiyorsun? Dürüst ol. Şu anda peşinde gittiğin şey gerçekten seni mutlu edecek mi? Yoksa sadece öyle olsun işte ya ya da böyle olmalı dendiği için mi oradasın? Şunu hatırlamanı istiyorum. Beyin o nazik seni yormamak için her zaman kolay ve alışılmış şeyi tercih ediyor. Bunu aynı zamanda kimliği belirsiz kişiler tarafından seni sömürmek için belirlenmiş hedeflere dahil. Yorumlara bir şey yazmanı istemiyorum. Sadece bırak insanlar ne yapıyorsa yapsın. Sen ilk önce kendi geleceğinden sorumlusun. Ben hala sorguluyor ve arıyorum. Ve belki bu yolculukta birlikte yürürsek gerçekten bize ait bir cevap bulabiliriz. Sorgulanmış ve bilinçli kararlar seninle olsun.